Oh. Üf, çok sıkılıyorum. Annemle babamın yanına gidip onlara arkadaşımın evine gidebilir miyim diye soracağım.
Ve sonra...
Anne baba, anne baba. Evet kızım. Şey, bugün arkadaşımın evine gidebilir miyim? Çok sıkılıyorum da. Tamam, kahvaltı yapıp gidebilirsin.
E ben de şimdi işe gideyim.
Tamam, güle güle. Ben masayı getireyim. Aa, kızım bu arada ben kahvaltı yaptım. Peki babam yaptı mı? Evet, o da yaptı. Neyse, ben kahvaltıyı hazırlayayım. Evet, bunları yiyeceksin. Oh, anne doydum. Tamam kızım. Bardağını kaldırayım. Kaldırdım. Masayı da kaldırayım. Masayı da kaldırdım. Şimdi arkadaşıma gidebilir miyim? Tabii kızım, gidebilirsin, güle güle. Görüşürüz. Kim o? Benim. Boncuk. Ha tamam, geliyorum. Hoş geldin. Hoş bulduk da. Ne yapalım? Biraz oturalım. Biraz sohbet edelim. Tamam. Nasılsın? İyiyim, sen? E, ben de iyiyim. Peki sohbet ettikten sonra ne yapalım? Bilmiyorum. İstersen ödevlerine bakalım. Tamam. Bak. Aa, ay düştüm. Önemli değil. Neyse. Hadi sen de evine gidip istersen ödevlerini getirebilirsin. Tamam.
Aa, ikisi de aynı. Aynı yapmışız. Eh, ben çözemediklerimi arkadan baktım. Bir şey olmaz, ben de baktım. Neyse ben artık eve gideyim. Güle güle. Güle güle. Bir dahakine biz size geliriz. Tamam. Anne ben geldim. Hoş geldin kızım. Birazdan baban gelir. Çıkır çıkır.
Ben geldim.
Hoş geldin. Evet hoş geldin baba.
Sen ne zaman geldin kızım?
Daha yeni geldim. Hı. Neyse artık yatalım. Bence de. Hadi biz de yatalım.
Tamam.